Kamera açıldı mı? İnanılmaz şeyler oluyor ve, ve benim size bunları anlatmam lazım. Geçin o karşıma geçin. Arkadaşlar şu an Mustafa Sandal'ın yanına gidiyorum. Tamam, ani bir giriş olmuş olabilir ama başka şansım yoktu, kusura bakmayın yani. Hadi gelin şimdi sizlere tüm süreci en başından anlatayım. Bir gün Instagram'a girdim ve bir baktım Mustafa Sandal beni takip etmiş. Dedim herhalde eli falan çarptı. Ama mesaj kutusuna bir girdiğimde bana bir paragraf mesaj yazmıştı. Çocukları benim çok büyük takipçimmiş ve beni görmek istiyorlarmış. Beşiktaş maçına davet etti. Bakın hayatımda ilk defa Beşiktaş maçına gideceğim. İlk defa İstanbul'a gideceğim. Ben Mustafa Sandal gibi büyük bir isimle tanışacağım. İnanılmaz derecede heyecanlıyım. Of, bu videoya like atın. Ve bir bilgi vereceğim şey, ben uçaktan biraz korkuyor olabilirim. E, evet. Türbülanslı geçen yolculuktan sonra sonunda İstanbul'a varmış. Bu İstanbul'a olan ilk adım ve gerçekten hava Adana'ya göre buz gibi. Şu an metrodan çıktım ve İstanbul'a ilk adımlarımı attım. Oğlum çok garip hissediyorum lan. Adana'dan gelen Masum beş ilk defa vapur görüyor. Kardeşlerim vapura da bindik. Vapuru yara yara geçiyorum. İlk hedefimiz Mustafa Sandal'ın yanına gitmek. Bunu göreceğim için çok heyecanlıyım. Ve umarım bu telefonu buradan düşürmem. Vodafone Park'a çok yakınım lan. Evet arkadaşlar, anlık olarak otelime girdim. Şimdi otelde benim en sevdiğim şey oda turu yapmak. Burada dev gibi bir yatak var ama yemin ederim dünyanın en rahatı. Buraya ben hemen eşyalarımı... Böyle bir açımız var. Banyo. Banyo odanın en kritik yeri kardeşim. O da bu kadar. Mustafa abimle tanışma zamanı geldi. Abi diyorum çünkü gerçekten inanılmaz sıcakkanlı biri ve eşsiz karakteri sahip. Onlara gittiğimde çok gergindim ancak öyle davrandı ki gerçekten evimde gibi hissettim ve hiç yabancılık çekmedim. Geldiğimden asla haberleri yok. Şimdi Yiğit'i okuldan almaya gidiyorum. Şimdi sıra Yavuz'a sürpriz yapmakta. Fakat onu köprü altında bekleyeceğiz. Yavuz. Ne haber? Evet, bir tarafımda Yavuz, diğer tarafımda Yiğit kardeşim var. Maça hazırız. Ne diyorsun bu arada, sürprizi nasıl buldun?
Çok güzel buldum ya. Maçı çok iyi izledim.
Hiç bekliyor muydun benim geleceğimi karşında? Sen ne diyorsun?
Asla beklemezdim.
Benim, benim için hayatımın en iyi anlarından birisi oldu, oldu tabii bu.
Ne diyorsun ya?
Çünkü yani <laughs> Mustafa abiyle her zaman tanışmak istemiştim ve bu da benim için harika bir an oldu doğrusu.
Evet. Peki ne demek istersiniz kameraya?
Ya. Bugün almıyoruz, bugün koyuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Yiğit, şey Yavuz karıştırıyorum. Yavuz çok fanatik bir Beşiktaşlı. Ya benden bile fanatik çocuk. Ama e, Yiğit kardeşim ise Fenerbahçeli. Ona hatırım için Beşiktaş forması giydirdim. Avrupa falan falan.
Aynen.
<laughs> Avrupa maçı.
İsveç arkadaş, İsveç arkadaşım buradan izliyorsan senin ülkene koymaya gel.
Evet arkadaşlar, geç de olsa maça girdik. Şu an giriyoruz. Gelin. Oo. İyi.
<laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Oh. Evimize ilk bakışım. Çok garip duygular yaşadım. Ayrıca locamız olabilecek en güzel yerdeydi. Evet arkadaşlar, arkamızda maç oynanıyor ama şimdi sizlere Mustafa abinin locasını tanıtacağız. Yiğit kardeşimle birlikte hadi başlayalım. Arkadaşlar böyle bir yer bakın. Odaya girişimizi yapıyoruz. Girdiğimiz an
Yemek, yemek masaları karşı.
yemek yemek masaları karşılıyor. Burada istiyorsanız maç izleyebiliyorsunuz ama tabii yani karşınızda şöyle bir şey varken neden burada izleyesiniz? Burada bir yemek masası. Burada da böyle bir şey. Gol geliyor, gol geliyor. Sanırım gol. <laughs> Vur! Ah be. Evimizde yemekleri puanlayacağız. Döner var. Evet, döneri tat. İçeride maç oynanıyor, biz döner yiyoruz. <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar bu nasıl bir şans bilmiyorum. Ama Yavuz bugün çok hasta ve biliyor musunuz? Ya ben olmasaydım hayatta buraya gelmeyecekti. Bu o yüzden bu videoya atılan her like bu çocuk için. Yiğit'le bol bol vakit geçirebildik. Fakat Yavuz hastalandı ve maalesef devre arasında eve gitmek zorunda kaldı. Zaten senin için geldim abi demişti. Gerçekten çok üzüldüm ama bir dahakine söz veriyorum böyle olmayacak. Kafanızda kurduğunuz Mustafa Sandal ile maç izleyen Mustafa abi arasında dağlar kadar fark var. Adam inanılmaz heyecanlı. Devre arasında fotoğraf çekildik. Abi dedim ne yazayım? Kalpler zaten bir, pençeler bir olsun yaz dedi. Sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi h**larıyla beni etkiledi. Gol be gol! Gol! İşte bu! Çak! Multi! Beyaz! Beşiktaş! Gol! Gol! Gol be gol! Gol! Mustafa abi tam önümde. Verdiği tepkilere gülmekten maça odaklanamadım. Çünkü adam maçı yaşıyor. Stadımıza uğurlu geldim. Gittiğim ilk maçı kazandık ve inanılmaz İstanbul macerasının bugün itibariyle sonuna geldik. Hayatımda çektiğim ilk vlog olduğu için eksiklerim olduğunu farkındayım. Fakat sizlere bu acayip süreci anlat.